Herkese selam arkadaşlar, bugün sizlerle Soru Cevap SondarbeTV kanalımın 113. abone kutlamasını yapıyorum. 113 abone oldu. Seviniyorum o kadar 113 abone olduğuna. Beni seven ve seven arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum buradan. Bunu da SondarbeTV'de paylaşacağım. Bu ikinci yeni kanalımı, ay üçüncü yeni kanalımı. Wolfteam tam oynamıyorum artık, Son Darbe TV'ye video falan yüklemiyorum. Nerede? Aha burada. O da bizim üçüncü kanalımız. Bu kanalda ben Wolfteam hilelerin videolarını çekiyorum, gördüğünüz gibi bayağı izlenmemiz var. Bu kanalıma da abone olmayı unutmayın. Ve sonuncu ve ilk kanalımı size göstereyim. SondarbeTV. En birinci de bu arkadaşlar. 18 video var. Wolfteam videoları çekiyorum işte. Bu kanallarıma abone olmayı unutmayınız. Beni izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Bana abone olanlara da buradan teşekkür ediyorum. İstediğiniz şeyleri yoruma yazın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.